Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Bu kararı aldınız, öyle dış güçlerin oyunu oyun değil. Bu oyunu ülkeye siz oynuyorsunuz ya siz. Bunu görün bir. Dışarılarda aramayın bunun sebebini. Yanlış bir karar aldınız, onun da şu anda bedelini yine 84 milyon insan ödüyor. Bugün ödüyor. Bu aldığınız kararlar, bu yaptığınız yanlışlar, memleket için oynadığınız bu oyun zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapıyor. Tabii biliyorsunuz kendi alanı ekonomi. Son günlerde gerçi bunu duymuyoruz. Hani işler iyiyken çıkıp diyordu, ne diyordu? Benim alanım ekonomi diyordu. Yani bugünlerde de bir çıkıp söylesin ne olur. Yani benim alanım ekonomi desin de bu işin gerçek sorumlusunun kim olduğunu hep beraber anlayalım. Öyle bir Merkez Bankası başkanını al, birini götür, onu götür. Buna gerek yok. Daha önce ne dedi? Ben dedi Cumhurbaşkanı olarak dedi, Recep Tayyip Erdoğan'ı Varlık Fonu'nun başkanı olarak görevlendiriyorum dedi. Bunu yaptı. E şimdi de yapsın. Desin ki ben Cumhurbaşkanı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı Merkez Bankası Başkanı olarak görevlendiriyorum desin. Para Politikası Kurulu'nun başına otursun. Zaten ayda bir toplanıyor. Ayda bir. Çok vaktinde almaz ben söyleyeyim yani. Ama hiç olmazsa memleketi batırıp sonra suçu başkalarına yüklemeye çalışmasın. Madem bu duruma düştü ülke, gerçek sorumluluğun kim olduğunu da herkes anlasın. Ne oldu? Sayın Erdoğan bu milletten özür dilemedi, dileyemedi, gitti Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldı değil mi? Ne oldu bugün? Ne oldu? Kur sıçradı mı? Sıçradı. Bu yüksek kur, bu yüksek kur daha yüksek enflasyon olarak vatandaşa yansımayacak mı? Yansıyacak. Zaten pahalı olan hayat daha da pahalanmayacak mı? Bu kadar zor mu bir özür dilemek? Bu kadar zor mu bir yanlıştan dönmek? Bu inadı bırakın ya. Sizin inadınızın bedelini bu millet ödüyor.